Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün Allah'ın güzel isimlerinden biri olan El-Mü'min'i keşfetmek için buradayız. El-Mü'min ismi, Arapça kökenli olup güven veren, emniyet sağlayan anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın müminleri koruyup kolladığını, onlara güven ve huzur verdiğini ifade eder. İnançlarımızda El-Mü'min ismi, bize hayatımız boyunca Allah'ın sağladığı koruma ve emniyetin önemini hatırlatır. Bu videoyu izlerken, El-Mü'min'in faziletlerini ve bu güzel ismin bizlere sunduğu derin anlamları birlikte keşfedeceğiz. Haydi, başlayalım. El-Mü'min, bu ismin dört manası vardır. Birinci manası, mahlukatını korkulardan emin kılması ve onları güven içinde yaşatması. İkinci manası, kullarına iman nurunu vermesi ve onları mümin yapması. Üçüncü manası, Allah'ın emin olması, sözünde sadık olup vaadinden dönmemesi. Dördüncü manası ise, kullarının emin olup sözlerinde sadık ve güvenilir olmasıdır. Bir. Yarattıklarını korkulardan emin kılması ve onları güven içinde yaşatması. Şimdi başınızdan geçmiş en korkunç hadiseyi düşünün. Bu bir deprem korkusu, yangın korkusu, kaza korkusu veya ölüm korkusu gibi bir korku olabilir. Hayalinizle o ana gidin ve o korkuyu kalbinizde bir daha hissetmeye çalışın. Ve şimdi şunu düşünün. Bir ömür boyu bu korku ile yaşamak zorunda olsaydınız ne yapardınız? Ve hayat sizin için ne kadar zor ve çekilmez olurdu. Hal böyleyken, acaba şimdiye kadar kalbimize yerleştirilen bu emniyet duygusu için hiç şükür ettik mi? Ve bu halin Allah'ın hangi isminin tecellisi olduğunu hiç düşündük mü? Halbuki Allah her şey zıddıyla bilinir kaidesiyle bu nimetin farkına varabilmemiz için bazı insanları bu nimetten mahrum ediyor. Tıp diliyle panik atak, depresyon ve benzeri hastalıklarla güven ve emniyet duygusunu onlardan alıyor. Yani mümin ismiyle onlara tecelli etmiyor. Ta ki bizler bu nimetin farkına varalım ve mümin olan Allah'a şükür secdesi yapalım. İşte Allah, mümin ismiyle kuluna tecelli ettiğinde, kalbine korku ve endişelerine karşı bir emniyet duygusu koyar. Eğer bu ismin tecellisi bir an bizden çekilseydi, korku ve endişelerin hücumuyla aklımız başımızdan gidecek ve dünya bize manevi bir cehennem olacaktı. O halde emniyet duygusu büyük bir nimettir ve Allah'ın mümin isminin bir tecellisidir. Bu isim, insanlarda tecelli ettiği ve insanlar bu isme mahzar olarak emniyet içinde yaşadıkları gibi, hayvanlarda da bu isim tecelli eder ve onlar da bu ismin tecellisiyle güven içinde hayatlarını sürdürürler.
Bizlere mümin ismiyle tecelli edip, kalplerimizi korku ve endişelerden emin kılan ve bizi bu nimetten mahrum etmeyen Rabbimize sonsuz şükürler olsun. iki. Kullarına iman nurunu vermesi ve onları mümin yapması. Allah mümindir. Bu ismiyle kuluna tecelli ettiğinde kalbinde iman ışığını yakar. Allah'a iman eden her kul bu isme aynadır. Bu ismin tecellisiyle insan ateşe tapmaktan, puta tapmaktan, güneşe ve diğer fanilere kulluk etmekten kurtulur. Sahibini, malikini, sultanını tanır. Evet, iman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. İmanda binlerce mertebe vardır. Nasıl ki güneşin ışığından bir su damlası ile bir denizin hissesi bir olmadığı gibi, Mümin isminin Hazreti Ebu Bekir-i Sıddık'taki tecellisi ile bizlerdeki tecellisi elbette bir değildir. Bize düşen iman hakikatlerini çok tefekkür ile taklidi olan imanımızı tahkike çıkartmak ve bu ismin tecellisinden hissemizi ziyadeleştirmektir. üç. Allah'ın emin olması, sözünde sadık olup vaadinden dönmemesi. Allah mümindir. Yani emindir, sözünde sadıktır. Vaadinden asla dönmez. Çünkü sözünde durmamak, vaadinden dönmek asla izzetine yakışmaz. İşte bu manada Allah, sözünden asla şüphe edilmeyendir. O halde madem Allah mümindir, vaat ettiklerini yerine getirecektir. Ve madem günahkarlara cehennemi vaat ettiği gibi, müminlere cenneti ve rızasını vaat etmiştir. O halde bize düşen, vaadine itimat ederek ona hakkıyla kulluk etmektir. dört. Kullarının emin olup, sözlerinde sadık ve güvenilir olması. İnsanların emin olup, sözlerinde güvenilir ve sadık olması da bu ismin bir tecellisidir. Bu isim bu mana ile azami mertebede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tecelli etmiş, dost ve düşmanlarının ittifakıyla Muhammedül Emin ismini almıştır. Bize düşen Cenab-ı Hakk'ın bu ismiyle ahlaklanıp, sözünde ve özünde doğru ve emin bir mümin olmak ve şu hadisi kulağımıza küpe yapmaktır. Doğruluğa yapışın, ondan ayrılmayın. Zira doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyledikçe ve doğruyu araştırdıkça Allah katında doğru yazılır. Yalandan kaçının. Zira yalan kötülüğe götürür. Kötülük de cehenneme iletir. Kişi yalan söyledikçe ve yalan peşinde koştukça Allah katında yalancı yazılır. Kullar için inanan anlamını taşıyan mümin kelimesi, Allah için gönüllere iman veren, kendisine güvenenlere emniyet sağlayan ve ferahlık bahşeden demektir. Allah'ın mümin ismi, kullarına bahşettiği en seçkin isimlerinden biridir. Tam anlamıyla müminlik sıfatlarını taşıyan insanlar için dünyada da ahirette de sıkıntı yoktur. Sırat köprüsünden geçerken cehennem ateşini söndüren müminin derecesini Peygamber Efendimiz bir hadisinde, kıyamet gününde cehennem ateşi mümine şöyle der: Çabuk geç ey mümin, senin nurun benim alevimi söndürdü şeklinde buyurmuştur. El-Mü'min ismi ne demektir? Faziletleri nelerdir? Sözlükte güven içinde bulunmak, korkusuz olmak anlamlarına gelen mümin kelimesi, inanıp tasdik eden, başkalarının güvenli olmasını sağlayan, vaadine güvenilen demektir. Mümin, on beşten fazla ilahi ismin geçtiği Haşr suresinin son ayetlerinde yer alır. Allah, Haşr suresinin yirmi üçüncü ayetinde Huvallahu ellezî lâ ilâhe illâ huvel melikul kuddûsus selâmul mu'minul muheyminul azîzul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. O Allah ki, ondan başka ilah yoktur. Meliktir, Kuddüstür, Selamdır, Mümindir, Muheymindir, Azizdir, Cebbardır, Mutekebbirdir. Allah, onların ortak koştukları şeylerden münezzehtir buyurmuştur. El-Mü'min isminin faziletleri. El-Mü'min ismini zikreden kullar imanlarını güçlendirir, düşmanlarına karşı galip gelir, sıkıntıdan emin olur ve kimseye muhtaç olmaz, cinlerin ve şeytanın şerrinden, hastalıklardan korunur. El-Mü'min esmasının zikrine devam eden kimsenin gönlü nurlarla dolar. Dünya ve ahiret işlerinin dengeli bir şekilde yoluna girmesini isteyen kimse, bu ismin zikrine devam etmelidir. Düşmanına üstün gelmek ve onu etkisi altına almak isteyen her gün yüz otuz altı defa Ya Mümin ismi şerifinin zikrine devam etmelidir. Her gün sabah namazından sonra iki yüz altmış yedi defa Ya Mümin ismi şerifini okuyan ve sürekli zikreden kimse sıkıntıya düşmez, kimseye muhtaç olmaz. Diline yalan girmez, küfür denilen kötü ve çirkin sözlerden korunur. Özel istek ve ihtiyaçları bulunan kimseler her gün yüz otuz altı defa olmak üzere kırk üç gün Ya Mümin esmasının zikrine devam etmeli ve sonra isteyeceğini Allah'tan istemelidir. Bu süre içinde isteği mutlaka yerine getirilir.
Ya Mümin, ismi şerifini her gün virt edinen kimse, yüz otuz yedi kere bir bardak suya okuyup üfleyerek içen, evham ve vesveseden kurtulur. İçi aydınlık olur, kalbi nurlanır. Basireti açılır ve her türlü haksızlık ve kötülüklerden uzaklaşır. Herkes tarafından sevilip sayılır. Her türlü baskı ve zorluklardan, sıkıntıdan ve darlıklardan kurtulur. El-Mü'min ismi şerifini yüz otuz altı defa yazıp üzerinde taşıyanlar, cin ve şeytan şerrinden korunur. Ağır hastalıklardan Allah'ın izniyle korunmak için Ya Mümin ismi şerifi her gün okunmalıdır. Sabah namazından sonra yüz otuz yedi kere Ya Mümin Celle Celaluhu zikrine deva eden kimse, maddi ve manevi her türlü dertten ve belalardan kurtulur ve duaları kabul olunur. Beş vakit namazdan sonra yüz otuz yedi kere Ya Mümin Celle Celaluhu zikrine devam edenlerin imanları kuvvetlenir. Kalpleri imanla dolar, her türlü evham ve kötü alışkanlıklardan kurtulurlar. Her gün sabah namazının ardından yüz altmış yedi defa Ya Mümin ismi şerifini zikreden kimse Allah'ın izniyle sıkıntıya düşmez. Dili yalan ve küfürden uzaklaşır. Riyadan, zinadan, kibirden, hasetten, kötü ahlaktan uzak olur. Ya Mümin ismi şerifini kırk üç gün, beş vakit namazların ardından yüz otuz altı defa zikreden kimse helal dairedeki meşru her arzusuna kavuşur. Ya Mümin esmasını her gün okumayı adet haline getiren kimse muhtaçlık hissetmez, kimseye muhtaç olmaz, düşman şerrinden muhafaza olunur, dili kötü söz söylemez. Güven, her insanın aradığı temel duygulardan biridir. El-Mü'min ismi, bize bu güven duygusunu en saf haliyle hatırlatır. Bugün, El-Mü'min'in bize sunduğu koruma ve emniyet konusunu derinlemesine inceledik. Allah'ın bu güzel ismi, hayatımızın her anında bize rehberlik eder ve korur. İnancımızı pekiştiren bu duyguyu yaşamak, gerçek huzura ve içsel güce ulaşmamıza yardımcı olur. Bir sonraki videoda başka güzel isimleri keşfetmek üzere, tekrar buluşmak üzere. Sağlıklı ve huzurlu kalın.